Şehirden Haberler programımız kaldığı yerden devam ediyor. Biz de Ağrı Merkez'den size sesleniyoruz. Gelinlik diyoruz. Bakalım bu alandaki faaliyet ve hizmetlerimiz neler? Aynı zamanda kuaförlük hizmetlerimiz de mevcut. Hem gelinliğinizi giyebilir hem de saçınızı da makyajınızı da burada yaptırabilirsiniz diyoruz. Tüm evlenecek çiftleri de ekran başına bekliyoruz. Yanımızda Ahmet Bey var. Bakalım bu alandaki faaliyetleri bize kendisi nasıl aktaracak? Hep birlikte dinleyelim. Evet Ahmet Bey, hoş geldiniz programa. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kısaca sizi tanıyalım.
Ben Ahmet Karhan, 30 yılı aşkındır bu meslekte bulunuyorum. Şu an Türkiye genelinde şubelerimiz var. Yani Türkiye piyasasına yön veren bir firmayız SETR-İ Aşk olarak. Hem kuaför, hem gelinlik, hem nişanlık, hem bindallı hizmeti veriyoruz.
Peki kaç yıldır burada faaliyet gösteriyorsunuz?
Burada 6 yıldır, 25 yılda başka bir mağazamızda yaptık.
Peki ürünlerimizin kalitesinden bahsedelim. Ürünlerinize ne kadar güveniyorsunuz?
Ürünlerimize sonsuza kadar güveniyoruz. Yani ürünlerimiz gerçekten A kalite. Kendimiz tasarlıyoruz zaten.
Bu kaliteden bahsedelim. Hangi kumaşları kullanıyoruz?
Biz lez kumaş kullanıyoruz. Kadife var. Gelin kınalıkta özellikle nişan elbiselerinde saten kumaş. Tabii hep yurt dışından gelen Fransız dantellerle.
Fransız dantellerle işleyi sergiliyoruz. Peki kuaförlük nerede, kaçıncı katta burada, bu alanda mı?
Burada kendi mağazamızın içerisinde.
Mağazamızda da aynı zamanda kuaförlük mevcut. Peki bütçemiz her kesime hitap edebiliyor mu bu koşullar altında?
Tabii her kesime hitap edebiliyoruz. Yani tüm bütçeye göre uygun ürünlerimiz de var. Tam VIP ürünlerimiz de var.
Her kesime de hitap edebiliyoruz. Bu alanda yurt dışına da tabii ihracatlarımız da olacak. Yaklaşık 18 tane şubemiz var diyor Ahmet Bey. Buradan izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Sosyal medyada da bizi takip edebilirler bizim müşterilerimiz, bizi sevenler. SETR-İ Aşk olarak, SETR-İ Aşk Ağrı olarak mesela orada Instagram sayfalarımızda bizleri hizmetlerimizle görebilirler.
Çok teşekkür ediyoruz Ahmet Bey vermiş olduğu değerli bilgileri için. Bir sonraki durakta görüşelim. Şimdilik hoşça kalın.